Merhaba arkadaşlar, Dosta Giden kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir araç çekimiyle karşınızdayız. Araca geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayalım. Şöyle aracımıza bakalım. Golf 7.
Evet arkadaşlar, en başta dediğim gibi bugün 2015 model Volkswagen Golf 7 1.6 TDI Blue Motion Highline versiyonunu inceleyeceğiz. Daha önceden yine bir Golf 7 incelememiz vardı. O mavi renk güzel bir araçtı o da. O da 2015 modeldi fakat onda 1.2 TSI motor bulunuyordu. Bu araca geçelim. Bu araçta 1.6 TDI turbo dizel bir motorumuz var. Bu motor 110 beygir güç, 250 Nm'de bir tork üretebiliyor. 7 ileri DSG bir şanzımanımız var bu araçta ve 1200 kilogram civarında, 1242 kilogram civarında da bir ağırlığımız var. Yine 380 litrelik bir bagaj. Bu ağırlık, motor ve şanzıman verileriyle beraber araç sıfırdan 100'e 10.5 saniyede çıkabiliyor. Son hızımız ise 195 km/saat fabrika verilerine göre. Yine fabrika verilerine göre şehir içerisinde 4.4, şehir dışında 3.6, ortalamada ise 3.9 litre bir yakıt sarfiyatımız var. 50 litrede bir yakıt depomuz bulunuyor bu aracımızda. Volkswagen Golf, Volkswagen tarafının C segmentindeki hatchback 5 kapı karosere sahip bir aracı Volkswagen'in. Ve Highline paket ise bu araçların en dolusu. Ve C segmentinde her zaman Golf zaten hatchback'te bir lider olmuştur. Her zaman gözde olmuştur. Bütün markalar bu model ile yarışır diyebiliriz. Yine standart ben farlarımızdan başlayayım anlatmaya. Farlarımız şu şekilde arkadaşlar, ULED diye geçen LED farlar var burada. Bunlar içerisi karartmalı vesaire. LED farlar güzel görünüyor. Ortaya doğru geldiğimde yine piyano bilek bir panjurumuz var. Üzerindeki şu krom çıta ve farla birleşmesi diğer araçta belirtmiştim. Gayet güzel görünüyor. Bütün gibi görünüyor. Gayet hoş. Ortada da kocaman bir Volkswagen logomuz var. Aşağı doğru geldiğimizde şu şekilde bir ızgara. Onun altında yine bir krom bir çizgimiz var arkadaşlar. Yine köşelerde dönüş farı olarak da kullanılabilen sis farlarını görüyoruz. Yine far yıkamalarımız ve önde park sensörümüz orijinal şekilde geliyor bu pakette. Kapının üzerinde şu şekilde bir gölge efekti var arkadaşlar. Ağ üstüne doğru uzanıyor. Başka bir herhangi bir yerinde girinti çıkıntımız bulunmuyor. Silecekler ve fiskeler camın altına gizlenmiş. Şöyle yan tasarımına bakalım. Şu şekilde bir tasarımımız var arkadaşlar. Yine kaputun da pardon ön çamurluğun bitiminden başlayıp böyle arka kapıda da yine son bulan bir tane umut çizgimiz var. Alta doğru yine bir tane gölge efekti görüyoruz. Marşpiyerlerimiz önde ayrı, arkada birleşik şekilde tasarlanmış. Kapı kollarımız ve aynalarımız gövde renginde ve aynaların üzerinde sinyallerimiz bulunuyor. Yine bu araçta cam tavan opsiyonumuz da var.
Şu şekilde görüldüğü üzere çok kollu 205 50 17 ebatlarını kullanan bir jant lastiği görüyoruz. Bunlar orijinal fabrika çıkışlı güzel jantlar. Arkalar yine bu araçta disk ile geliyor. Arka tasarıma doğru geldiğimde ise şu şekilde bir tasarım bizi karşıladı. Bu arka stoplarımız da yine full led şeklinde çalışıyor. Ortada bir Volkswagen logomuz var. Logo üzerinden yine bagaja ulaşabiliyoruz. Bagaj kapağını açabiliyoruz. Sol tarafta Golf yazımız, sağ tarafta ise TDI Blue Machine yazısını görüyoruz. Aşağı doğru geldiğimde ise plakamız yine tampon üzerinde ve arkada şöyle görüldüğü üzere orijinal park sensörleri var. Şöyle sol alt tarafta da küçük bir egzozumuz bulunuyor. Yine tamponun köşelerinde reflektörlerimiz var. Arkadan tasarımımız bu şekilde. Hemen bagaja bir bakalım. Buradan şu şekilde bagajı açabiliyoruz. Şöyle görüldüğü üzere giriş ağzımız gayet geniş. Hiçbir sıkıntımız yok. Şöyle sağında solunda ufak tefek girintimiz çıkıntımız setler vesaire bulunuyor. Bagajımızın her yeri kaplı arkadaşlar. Şu şekilde panziyotumuz var. Yine bagaj kapağının üzerinde de şöyle bir kaplama bulunuyor. Şurada alt kısımda şu şekilde bir kapağımız var yine. Tam boy bir stepnemiz ve sağında solunda eşyaları koyabileceğimiz ufak tefek yerler var arkadaşlar. Gayet güzel kullanışlı bir bagaj. Yine bagaj üzerinde şurada ve şurada bir tane tutamağımız bulunuyor. Buradan bagajı tutup kapatabiliyoruz. Hani kapılardan yine devam edelim her zaman yaptığımız gibi. Kapıların hissiyatı gayet güzel. İç tasarımımız bu şekilde arkadaşlar. Kapı yüzeyini zaten şimdi anlatmaya başlayacağım. Şuralarda kullanılan kadife fitiller falan gayet güzel görünüyor. Buralarda kullanılan malzemeler arka tarafta sert arkadaşlar. Şurada karbonumsu güzel bir siyah bir malzeme var. Parlak siyah malzememiz var. Üzerinde yine krom bir çizgi yer alıyor. İç açma kollarımız da yine fırçalanmış alüminyum tarzında. Şuralarda kapağımızı görüyoruz. Aşağı doğru geldiğimde şurada bir tane tweeter'ımız var. Şurada sırt kısımlarında kumaş malzeme, kolumu koyduğum yerlerde ise yine yumuşak kumaş malzeme bulunuyor. Şu ceplerin içerisi falan arkadaşlar. Şu sırt kısmı komple bir halı malzemeyle gösterebileceğimi bilmiyorum ama halı malzemeyle kaplı. Bu kısımlarda, sırt kısımlarında maalesef yok. Kapıların altında şöyle reflektörlerimiz var. Şurada bir hoparlörü görüyoruz. İç tasarım dediğim gibi birazdan anlatacağım. Önden devam edelim. Ön kapı arkaya göre bir tık daha böyle ağır ve güzel hissettiriyor. Onu söyleyeyim. İç tasarımımız ve kokpit tasarımımız bu şekilde. Yeri gelmişken şöyle cam tavanımızı da göstereyim, açılabilir. Ön taraftan yine devam ediyorum. Burada kullanılan malzeme arkadaşlar gayet güzel yumuşak malzeme var ön tarafta. Şurada görüldüğü üzere merkezi kilidin bir bu ledi yer alıyor. Burada kullanılan malzeme yine karbonumsu güzel siyah bir malzeme, gayet güzel. Şurada bir çizgimiz var. Şurada fırçalanmış alüminyum tarzında yine bir tane kol kullanılmış. Burada merkezi kilitin ve aynanın ayarlarını yapabiliriz. Buton grubu var.
Dört cam otomobilimizin düğmesi buraya alınmış. Uçlarında şöyle çizgiler vesaire gayet güzel görünüyor. Yine kolumu koyduğum yerlerde buralarda yumuşak malzeme, şuralarda yine yumuşak kumaş malzemeler kullanılmış. Kolumuz şu şekilde, herhangi bir problemimiz yok. Üzerinde böyle krom çizgiler de gayet hoş görünmüş. Ön tarafta yine ceplerimiz içi kaplı. Bu sırt kısımlarında yine kaplama yok. Ön tarafın cebi gayet büyük, hoş. Onu söyleyebilirim. Şöyle aşağıda yine bir tane hoparlörümüz, yine kapı altında reflektörümüz bulunuyor. İç tasarımı birazdan zaten geçeceğim. Evet arkadaşlar, şu anda Golf 7'nin arkasına yerleştim. Standart yine yukarıdan anlatmaya başlayacağım ama başlamadan önce benim boyum 1.83 araçta söylediğim gibi ön tarafta rahat otururken yaklaşık 2 parmak 3 parmağa yakın bir diz mesafesi var, gayet güzel. Kafamda da şöyle 4 parmak 5 parmağa yakın bir baş mesafesi bulunuyor. Toplamda 4 adet tutamağımız bulunuyor. Tutamakların içerisinde şurada bir tane kancalarımız var. Yine B sütunlar üzerinde de kancalar yerleştirilmiş. Yine B sütunlarında da airbag yazılarını görüyoruz. Gayet güzel. Aşağı doğru inmeden şuradan tavan lambasından yine ben devam edeyim. Ön tarafta açılabilir sunroofumuzun cam tavanımızın zaten görünüyor burada. Burada led aydınlatmalarımız arka tarafta da yerleştirilmiş. Bunun konumu gayet güzel. Oturduğum ve oturacağım ve bineceğim alanı gayet güzel gösteriyor. Ayağımı koyduğum yerleri vesaire gayet güzel gösteriyor. O konuda güzel. Tavanımız açık renkli, güzel bir kaplamayla kaplı. Koltuklarımıza geçtim. Toplamda 3 adet şöyle başlıklarımız var. O koltukların kenarları falan kumaş, böyle beyaz dikişler vesaire var. Ortalarda yine alkantara dediğimiz güzel leke tutmayan kumaşlar kullanılmış. Şu şekilde görüldüğü üzere bir tane kolçağımız var. Bu kolçağın üzerindeki şunları söküp böyle ebattan ayarlayabildiğimiz, içerisine koyacağımız bardağa göre ebattan ayarlayabildiğimiz bir kolçak bu. Bunun yapısını ben seviyorum. Genişçe yerleştirilmiş, genişçe kullanılmış ve aşağı doğru kadar inmediği için şöyle eğilmeme gerek kalmıyor. Benim kolumu burada rahat ettiriyor. Buradan bagaja erişimimiz var. O da gayet güzel bir olay. En azından yurt dışında daha çok böyle kullanılıyor. Buraya sörf tahtalarını falan koymak istediğinizde şuradan direkt bir şey indirip, parçayı indirip oradan içeriden içeriye uzun parçaları koyabiliyoruz falan filan. Neyse, koltukları dediğim gibi anlattım. Koltukların yapısı gayet güzel. Isofix bağlantılarımız bulunuyor koltuklarımızda. Şuraya bakalım, aşağı doğru bakalım biraz da. Koltuklarımız arkasında şu şekilde ceplerimiz var. Burada yüksek cebi, çok kalın olmasa da şuralardaki setler vesaire üçüncü kişinin oturmasını zorlaştıran tipte bir tane şaft tünelimiz bulunuyor. Şurada ise iki tane havalandırmamız var. Bunu açıp kapatabiliyoruz da herhangi burada USB veya çakmaklık vesaire göze yer verilmemiş. Arka taraftaki detaylar bu şekilde. Şimdi ön tarafa geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda Golf 7'nin ön tarafına yerleştim. Yine standart sol taraftan anlatmaya başlayacağım. Buralarda kullanılan malzemeler gayet güzel, yumuş yumuş malzemeler var arkadaşlar. Yine şu tarafta da bunlar devam ediyor. Artık şuradan itibaren siyah sert malzemeler gelmiş, onu söyleyeyim.
Sol taraftan yine dediğim gibi standart başlıyorum. Şurada bir tane görüldüğü üzere direkler üzerinde bir tane tweeter'ımız var. Şurada yan camların boyutunu açmak için bir hava menfezi. Burada benim için olan bir hava menfezi var. Bu hava menfezinin etrafında yine krom bir çizgi ve piyano bilek desenler gayet güzel görünüyor. Aşağı doğru geldiğimde tam otomatik yanabilen sensörü bulunan bir far anahtarı burada bizi karşıladı arkadaşlar. Yine etrafında piyano bilek bir malzememiz var. Aşağı doğru geldim. Şurada içerisinde herhangi bir kaplaması olmayan kocaman bir göz bulunuyor. Onu da söyleyelim. Göstergelerimiz şu şekilde arkadaşlar. Bunlar açık seçik güzel göstergeler. Zamanında Volkswagen'in kullandığı, genel araçlarını kullandığı gösterge tipinden. Sol tarafta devir saatimiz, sağ tarafta ise hız göstergemiz bulunuyor. Devir saatin iç kısmında bir tane hararet göstergesi, hız göstergesinin içerisinde de bir tane yakıt göstergesi bulunuyor. Küçükçe yerleştirilmiş. Orta tarafta da şu şekilde büyük boy bir ekranımız var. Şöyle göstereyim hatta. Kadran selamlamamız bu araçta bulunuyor. Siyah beyaz bir ekran arkadaşlar bu. Ortada da kocaman şöyle görüldüğü üzere bir ekranımız var. Direksiyona geçelim. Bu direksiyon 3 kollu arkadaşlar. Güzel bir direksiyon. Volkswagen'in zamanında kullandığı yeni tip diye tabir edilen direksiyon grubundan arkadaşlar bu. Sol tarafta hız sabitlemenin ayarlarını yapabildiğimiz, hız sabitlemenin ve sınırlandırma ayarlarını yapabildiğimiz buton grubu yer almış. Sağ tarafta ise multimedya ile ilgili ayarları yapabildiğimiz buton grubuna yer verilmiş. Ortada kocaman bir şöyle görüldüğü üzere Volkswagen amblemimiz var. Etrafında piyano bilek ve gri desenler gayet güzel görünüyor. Aşağı kısmında yine şurada piyano bilek bir desenimiz var. Buradaki şu oyuklu kısım falan da gayet hoş görünüyor. Şu altı da kesik bu direksiyonun, sportif görünüyor. Sonradan şöyle görüldüğü üzere bir tane deri yapılmış arkadaşlar. Kırmızı dikişli deri yapılmış, bu araçta orijinalde yok. Şöyle bakalım. Şöyle göstereyim. Şu şekilde shifterlarımız da var. Göstergeleri anlattım. Ortaya doğru geldim. Bu araçta yine dediğim gibi far sensörü, yağmur sensörü ve otomatik aranan iç dikiz aynası falan bulunuyor. Aynalarda yine otomatik katlanır şekilde, onu da belirteyim yeri gelmişken. Ortada şu şekilde difüzörlerimiz var arkadaşlar. İki bölmeli. Etrafında yine krom çizgi, ortasında krom çizgi gayet güzel görünüyor. Tam ortasına bir tane dörtlü flaşör tuşu yerleştirilmiş. Aşağı doğru geldiğimde ise şu şekilde orta boy diyebileceğim bir tane küçükçe de görünen bir tane ekranımız var. Bu fabrikasyon bir ekran. Aşağı doğru geldim. Şu şekilde görüldüğü üzere küçük bir led paneli bulunan, manuel gibi görünen ama çift bölge tam otomatik bir klima ünitesi burada bizi karşıladı. Şunun aşağısında ise kocaman bir gözümüz var. Onun içerisinde ise AUX ve USB'ye falan da yer verilmiş. Böyle kapatıldığında piyano bilek, şu gri desen vesaire gayet hoş görünüyor. Şu şekilde DSG'mizin kolu bu şekilde arkadaşlar. Burada görüldüğü üzere şanzıman haritamız var arkadaşlar. Burada yine start stop tuşunun off yapabildiğimiz bir butona yer verilmiş. Şurada park sensörü kapatabildiğimiz bir tuşa yer verilmiş. Buraya doğru geldim.
Şöyle göstereyim. Şu şekilde bir tane bardaklığımız var. Bardaklığın etrafında kıskaçlar vesaire gayet hoş. Yani bir şey koyduğunuzda burada sıkışıyor. Sağa sola oynamıyor, dökülmüyor. O benim Volkswagen'lerde hoşuma gidiyor. Onu söyleyeyim. Şu şekilde bir kapağımız var. Ekmeklik tarzı dediğim benim bir tane kapak yer alıyor burada. Şurada bir tane çakmaklığımız var arkadaşlar. Şurada küçük bir göz ve altında pedi de var bu gözün. Şurada auto hold ve şurada otomatik park freninin tuşuna yer verilmiş. Geçenki videoda dikkat ettim. Auto hold'u biraz yanlış anlatmışım. Bunu biraz daha park freniyle karıştırmışım ya da bunu anlatırken ismi auto hold diye çıkmış ağzımdan. Auto hold nedir? Mesela kırmızı ışıkta durdunuz. Aracın hareket etmesini istediğiniz zamana kadar frenden ayağınızı tutmamanızı sağlıyor. Yani frende bastınız, kırmızı ışıkta durdunuz. Bir daha araç kendi kendine hareket etmeye gitmeye çalışmıyor. Siz gaza basana dek dahil. Neyse, buraya doğru geldim. Şunu yine yerine koyalım biz. Şu şekilde bir tane kolçağımız var. Bu kolçağın yukarı aşağı ileri geri ayarları vesaire bulunuyor. Şöyle görüldüğü üzere içerisinde herhangi bir kaplamamız yok. Fakat kocaman bir alana sahip bu. Şu şekilde gösterebilirsem şöyle de ileri geri gidebiliyor bu kolçak. Koltuklarımız bu şekilde kumaş koltuklar, şu ortada alkantara dediğimiz böyle leke tutmayan, güzel hissettiren değişik bir kumaş malzemeyle kaplı orta kısımları. Buraya doğru geldiğimde yine karbonumsu, şöyle deseni gösterebileceğim mi ama karbonumsu bir tane parça burada kullanılmış, piyano bilek. Bu da krom çizgili yine kapılarla bütünleyici şekilde. Kilit otomatik, şöyle görüldüğü üzere kilidin üzerinde, daha doğrusu torpidonun üzerinde bir tane kilidimiz de bulunuyor. Güzel bir detay. Şuraya doğru baktığımda yine içerisi kaplı, güzel bir malzemeyle kaplı torpido gözü var arkadaşlar. İçerisinde CD changer'ımız vesaire, CD koyabildiğimiz ve soğutma özelliği ve aydınlatma özelliği bulunan torpido gözü bu ve amortisörlü şekilde çalışıyor. Buraya doğru geldim. Şurada bir tane güneşliğimiz var. Görüldüğü üzere kapaklı ve led şeklinde yanabilen aydınlatmalı bir güneşlik. Buraya geldim. Bana doğru geldim. Şu şekilde bir güneşliğimiz var yine led ve led aydınlatmalı ve kapaklı. Dediğim gibi ortada bir tane aynamız var. Otomatik kararma özelliği bulunan. Şurada içerisinde herhangi bir kaplaması yok ama şöyle pedimsi bir tane malzeme var içerisinde. Bir tane güneş gözlüğü kabımız burada yer alıyor. Şurada görüldüğü üzere yakabileceğim ama bilmiyorum. Şöyle göstereyim. LED tavan lambalarımız yine ön tarafta görülüyor. Şuradan da açılabilir sunroofumuzun, cam tavanımızın daha doğrusu ayarlarını yapabiliyoruz. Aracın iç detayları bu şekildeydi. Şimdi kameralarımızı takalım ve sürüşe geçelim.
Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Dosta Gider'e hoş geldiniz. Bugün cumartesi, pazar diyecektim az kaldı. 30 Ağustos tatil diyor ya. Onu karıştırıyorduk az kaldı. Şimdi bugün cumartesi günü yine Yıllarca kullanıcılarının beğenisine mazhar olmuş Golf'ün benim de çok merak ettiğim az yakmasıyla ve performansıyla da ünlü 1.6 TDI üniteye sahip, üstelik Highline paketi, yani full donanımda olan aracını sizlerin bir anlamda beğenisine, dikkatine sunmak üzere yine bir video çekimiyle beraberiz. Aracımız arkadaşlar sarı sitede satılık ilanlarında var. Herhangi bir yerinde herhangi bir şekilde ne bir boya ne bir vesaire işlem bulunmayan son derece akranları ve benzerler arasında çok farklı bir konuda da olduğunu hissedeceğiniz dopdolu bir arabayla birlikteyiz. Şimdi Golf tabii benim nacizane bu karayolundaki taşıtlar arasında en beğendiğim kült modellerden bir tanesi. Dizel ünitesini ilk defa kullanıyorum. Şunu söyleyeceğim. Arabanın koltuğu bir kere gerçekten çok hoş, çok efsane bir hali var. Yanal destekleri harika. Baldır desteği müthiş. Burada birazcık da üçgen form verilmiş kapı aynaları çok güzel görünüyor. Arka taraftaki görüşle alakalı her yeri gösterecek nitelikte son derece efektif hazırlamış bir hali var. Kendi otomatik kararan aynamızın şekli de güzel ve arka taraftaki alanı, trafiği gösteriyor. Efendim ağ sütunlarımız kalın ama verilen açı sebebiyle öyle çok fazla kör nokta size yaşatmayacak şekilde. Bir de orada küçük üçgen formda yine camlar var. Onlar da yine bu konuda oluşabilecek olan sıkıntıları bertaraf etmek adına orada görev yapıyorlar ve son derece de iyi. Şimdi efendim direksiyonumuz son derece yumuşak ve çok güzel ele oturan, kalınlığı da benim en çok sevdiğim o etli dediğimiz direksiyonlardan bir tanesi. Yumuşaklığı çok iyi. Aynı zamanda güncel de bir direksiyon bu. O anlamda da Golf kusursuz bir otomobil. Tabii kullanılan malzemeleri söylemeye bile belki de hacet yok. Arabanın içerisinde kullanılan hemen hemen tüm malzemeler birinci sınıf malzeme. Son derece evladiyelik duruyorlar, onu söyleyelim. Cam tavanımızı kapatalım. Doğru mu yapıyorum? Doğru yapıyorum tabii. Şey otomatik mi perde? Elime ellemeyecek. Cam tavanı kapattık arkadaşlar. Bu dizel ünitenin motor sesi tabii Eray Bey benzinlere biraz daha iyi bakıyor. Daha sessiz olmalarından dolayı onları daha çok seviyor ama çok sesten biraz şikayet ediyor. Bana hiç öyle gelmedi. Bu cam tavanı kapattığınız zaman dizel ünitenin motor sesi içeriye öyle çok da fazla geliyor gibi değil. Bir de bu DSG şanzımanla motorun uyumu da son derece iyi geldi bana.
Amortisörlerimiz arkadaşlar sessiz çalışıyor. Ya, Golf'lerin hemen hepsinde öyle çalışıyor. Bu arabada da öyle tecelli ediyor. Onu size söyleyeyim. Sessiz çalışıyor. Çalışma aralıkları gayet güzel. Golf bu çünkü. Ve benim çok sevdiğim bir otomobil. Şimdi bir kere konfor anlamında kusursuz. Evet, bir spor otomobil ama size konforlu olduğunu da hissettiren bir havası olduğunu söylemek lazım. Buradaki kumanda kollarına erişim çok güzel. Bu etraftaki piyano bilek aşağıya kadar böyle sonsuzluk gibi devam eden bu piyano bilek görüntü de son derece şık. Efendim yine bu da direksiyon o kadar güzel yapılmış ki ve burada verilen göstergeyle verilen açı çok hoş. Ne Renault Megane'daki kadar çok dışbükey ne de çok size dönük. Çok o kadar güzel ayarlanmış ki ve bu direksiyonda gerçekten çok güzel çerçeveliyor buradaki ekranı. Muazzam duruyor. O konuda da bir mühendislik olduğu aşikar arkadaşlar. Fren pedalımıza gelince fren pedalımız yumuşaktan serte doğru size dozlamayla ilgili imkanlar da sunan tarzda bir pedaldan bahsediyoruz. Efendim yakıt sarfiyatımıza gelince şehir içerisinde ne kadar yakıyor Eray Bey? Siz kendi kullanıcısınız. 100 şehir içinde 100 kilometre 7,5 litre mazot tüketiyor değil mi aracımız? Kullanımda değişir. Şehir dışında bunu 5-5,5 değil mi? Oralara kadar çekmek mümkün. Yani Golf kalitesinin, Golf konforunun biraz da yakıt ekonomisiyle birleştirilmiş hali gibi düşünmek lazım. Tabii Highline olmasından kaynaklı bazı ekstra özellikler de belki arıyorsunuz ama onlar yok ama bir Golf var burada en nihayetinde. Çok hoş bir araba. Azıcık rampa yukarı sarınca da herhangi bir size sıkıntı yaşatmayan bir araba niteliğinde olduğunu söyleyelim. Golf. Aracımız tekrar edelim arkadaşlar. Bu araba Sarı sitede satılık ilanlar arasında bulunuyor. Çok muayyer bir araba. Golf satın almak isteyenlerin gözünü hiç kırpmadan gelip almalarını tavsiye edeceğimiz türde bir otomobili burada kullandığımı ifade edeyim. O anlamda çok güzel bir otomobil. Başka ne anlatalım olur bu arabayla alakalı?
Abi, her şeyden bahsettin zaten.
Hemen Golf çok güzel bir araba ya.
Golf olunca sen kendini tutamıyorsun. Golf olduğun zaman zaten tıkır tıkır her şeyi sayıyorsun. Ki yabancı olduğun bir araç değil Golf'ler. 7 olmasa da 6 vardı. Sen de biliyorsun. Herkes de artık bizi izleyenler biliyor. Golf genel olarak güzel bir araç. Diğer markalarda da G segmentinde hatchback'te örnek olarak yani kıyasladığı araçlardan bir tanesi.
Kasisleri tam
Yani sınıfının lideri diyebileceğimiz bir araç. O yüzden hani çok da bir şey söylemeye bu konuda gerek yok.
ben biraz performansına şey yapacağım. Kasisten olduğu yerleri çok tanımıyoruz bölgede de normalde güzergahımızın dışındayız burada. Şey var ama perdeden mi geliyor? Klimamız nasıl soğutuyor?
Evet. Pedala biraz dokunacağım da kasisler. Evet, aracın klimasında da herhangi bir problem yok. Soğutması da son derece yeterli. O anlamda da kusursuz denilebilir. Arka alan da geniş değil mi? Ya Golf'ün en güzel yeri direksiyonla oynuyorsun ya. Direksiyonla oynuyorsun ve yani ESP devreye girmiyor. Hiçbir şey yok. İnanılmaz bir limite kadar kontrol et sürücüde. Ben limitleri inanılmaz geniş bir otomobil ya. Ben yani bu arabaya çalışılıyor ya. Golf ne zaman olursa olsun, hangi modeli olursa olsun, hangi kasa. Golf çok üzerinde çalışılan bir otomobil. Hiç korkmuyor. Yani arkadan gelecekmiş gibi yaptığı anlarda da derhal toparlıyor. Golf'ü yaşayacaksın abi. Gerçekten almak isteyen arkadaşlar, Golf, dizel Golf merak eden, full de olsun, Highline donanımda olsun, rengi de öyle tostluk veya beyaz renk olsun diyenlerin aradığı araba kesinlikle Bolu'da Eray Bey'in arabası. Bizim kanalımızdan gelecek olanlara da Eray Bey küçük bir ikram daha yapacak. Onun da sözünü alalım. Araba arkadaşlar Bolu'da çok güzel bir otomobil. Ben acayip beğenerek. Ya bu arabayı bir kullanırken inmek istemezsiniz. Tabii ki bir TSI şeyi yok performansı belki ama ona çok yakın şeyler olduğunu söyleyelim. Ona çok yakın hissiyatlar uyandırdı bende. Evet, benim bu arabayla ilgili anlatacağım. Siz arabayı zaten Eray Bey'dim. Birkaç aydır sizde araba. Çok sık araba değiştiren de biri olduğunuz için. Arabanın bakım geçmişi var mı size öyle bir bakıma falan? Daha sokacaksınız. Daha onun şeyi bile gelmiyor. O yüzden hani Var, he. Arabayı vermeden önce bakım yapacaksınız. Tamam, o da güzel bir şey. Kendiniz yapacağız, tamam. Evet arkadaşlar, Onur sen bir şey söyleyecek misin ekstra? Bugünlük videomuzdan bu kadar. Arkadaşlar videolarımız gelmeye inşallah devam edecek. Yaz, kış, yağmur, çamur, hava sıcak ya da soğuk demeden olabildiğince fazla sayıda, olabildiğince de fazla zaman ayırarak sizleri Türkiye'nin güzel otomobilleriyle, muayyer otomobilleriyle buluşturmaya çalışıyoruz. Bu anlamdaki hırsımızı, azmimizi kamçılayacak olan aboneliklerinizi, videolarımızı paylaşmayı, arkadaşlarınıza videolarımızı göndermeyi vesaire gibi görevlerinizi unutmadan tatbik edip bizlere omuz verirseniz bizim için fevkalade olacaktır. Evet, boldan bu kadar. Herkese çok selam. Dosta giderle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.